İnsan yeryüzünde mükellef bir varlık ve insanın mükellef olmasının en büyük esaslarından birisi onu günaha teşvik eden şeytanların bulunması. Kur'an-ı Kerim'de iblisten hayli bahisler vardır ve iblisten şeytan olarak da bahis vardır. Ve bir de iblis kendine yakın insanlar da bulmuş ve böylece cunudu iblis, iblisin askerleri meydana gelmiştir. Yine Kur'an-ı Kerim'de şeyatinel ins vel cin ifadesi geçer. Yani ins ve cin şeytanları. Demek ki cin şeytanları gözle görmediğimiz şeytanlar, ins şeytanları ise insanlardan şeytanın maiyetine giren ve bir nevi mahiyetine bürünen kimseler. Bediüzzaman'ın bu meyanda şöyle tespiti var. Diyor ki, insanlarda şeytan vazifesini gören cesetli ervah-ı habise, pis ruhlar bil müşahede bulunduğu gibi, cinniden cesetsiz ervah-ı habise dahi bulunduğu o katiyettedir. Eğer onlar maddi ceset giyseydiler, bu şerir insanların aynı olacaktılar. Hem eğer bu insan suretindeki insi şeytanlar cesetlerini çıkarabilseydiler, o cinni iblisler olacaktılar. Burada nazara verilen durum, gözle görülen şeytanla gözle görülmeyen şeytan arasında sadece bir ceset farkı var. Cesetli şeytanları etrafımızda görebiliriz. Yani dine zarar vermeye çalışan, insanların kafasını karıştırmaya çalışan bir takım kimseler. Ağızları çok iyi laf da yapabilir. Hatta bunların bir kısmı yazar da olabilir, kitap yazmış olur. Ama bakıyorsunuz ki yazdığı kitaplarla İslam aleyhinde insanları kışkırtıyor. Veya yaptığı konuşmalarla insanları yoldan çıkarmaya çalışıyor. Mesela şeytan insanların çıplak olmasını ister. Ben YouTube'da gördüm. Medyada bilinen, tanınan, isim vermeyeceğim. İki kişi konferansta halka hitap ediyorlar. Onlardan bir tanesi diyor ki, bakın diyor, ülkemizde çok kapalı olanlar var. Siz kadınlara hitap ediyor. Siz onlara inat, açılın saçılın, dekolte giyinin. Bunu söylüyor. Ya bu şeytani bir görevdir. Şeytan insanları bu şekilde çıplak yapmaya çalışır. Görevlerinden birisi o. Ama bakıyorsunuz bazıları aynen bu işi yapıyor. Öte yandan şeytan bir takım vesveselerle insanları şüpheye düşürüyor. İşte adam konuşma yapıyor. Yaptığı konuşmada bakıyorsunuz ki ilk insan Adem değil maymundur diyor. Maymundan türedik diyor. İnsanı hayvanlaştırmaya çalışıyor. Darwin ve ekibi insi bir şeytan olarak adeta görev yapıyor.
Öte yandan mesela komünizmi kuran Lenin 1917-1924 yılları arasında devletin başında da bulundu ve din bir afyondur dedi. İslam'a cephe aldığı gibi Hristiyanlık, Yahudilik gibi dinlere de cephe aldı. Dini bir afyon olarak gördü ve ateizmi ders olarak okullara koydu ve yeni yetişen nesilleri ateist yetiştirmeye çalıştı. Yani bu manada gerçekten de cesetli şeytanlar var. Gözle gördüğümüz şeytanlar var. Şu anda da YouTube'a girseniz, satanizm gibi kelimelerle aradığınızda bir takım şeytanlar karşınıza çıkacaktır. Cesedi olan, sizin gibi konuşan ama İslam'a ters şeyleri söyleyen, şeytanı adeta bir tanrı gibi nazara veren kimseler olduğunu göreceksiniz. Bunlar nasıl ki var, gözle görmediğimiz, bize vesvese veren ruhani varlıklar da var. Bunlara ervah-ı habise de deniyor. Habis ruhlar. Ve hani melekler nurani ruhanilerdir. Onlardan bize güzel ilhamlar gelir. Ama habis ruhlardan günaha teşvik gelir. Ve hizbü şeytan, şeytanın hizbinde olanlar devamlı şeytandan gelen telkinlere göre hareket ederler. Kur'an-ı Kerim'de evliya şeytan ifadesi de geçer. Şeytanın dostları. Yani nasıl ki evliyaullah var, Allah dostları. Allah kendi dostlarına yardım eder, ikramda bulunur. Şeytan da kendi dostlarına ikramda bulunur demeyeyim de onları kışkırtır. Ve ilgili bir ayet şöyle söylüyor. Ve inne şeyatine, gerçekten de şeytanlar leyuhune ila evliyaihim, kendi dostlarına vahyederler. Liyucadilukum, sizinle mücadele etmelerini vahyederler. Yani şeytanlarda bir kışkırtma var. Kendilerine tabi olanları Müslümanlarla uğraşın, günahlara teşvik edin, onları yoldan çıkarın gibi bu şekilde telkinleri söz konusu. Sahabeden bir zata deniliyor ki Muhtar-ı Sagafi kendisine vahiy geldiğini söylüyormuş. Ne dersiniz? Muhtar-ı Sagafi çok kötü fikirleri olan birisi. O da diyor ki doğru söylemiş, vahiy geliyordur ve bu ayeti okuyor. İnne şeyatine leyuhune ila evliyaihim liyucadilukum. Şeytanlar kendi dostlarına sizinle mücadele etmelerini vahyederler. Buradaki vahiy, yani onları kışkırtırlar, onlara bu şekilde telkinde bulunurlar. Vakada da günümüz insi şeytanları için durum budur. Şeytan onları bayağı kışkırtmaktadır. Hamdi Yazır şöyle söylüyor.
İmansızlıkla şeytanet arasında bir cazibe vardır. Yani cins cinsine meyleder deniliyor ya, herkes kendine uygun olana yakın oluyor. Kendi iç dünyası şeytana yakın olanlar da şeytanın telkinlerine son derece hassas bir alıcı haline geliyor. İşte Hamdi Yazır buna dikkat çekip diyor ki, imansızlıkla şeytanet arasında bir cazibe vardır. Korusuz bahçeye haşerat musallat olduğu gibi, elem tera enne arsalne şeyatin alel kafirine teuzzuhum ezze. Görmedin mi? Biz kafirlerin üzerine kendilerini iyice azgınlığa sevk eden şeytanları gönderdik. Medlulünce imansız kalplere de şeytanlar musallat olur. İmansızlar şeytaneti, şeytanlığı sever. Şeytani hasletlere, hareketlere meftun olurlar. Hayırsız, hayırsızla düşer kalkar. Eşkıyanın reisi en büyük şaki olur. Bunun gibi imansızların bütün temayülleri şeytanette olduğundan önlerine şeytanlar düşer, başlarına şeytanlar geçer. Tabii bu üzerinde düşünülmesi gereken bir durum. Kişi çevresinde bulunanlara dikkat etmeli. Benim yakın çevremde kimler var? Yani diyelim yakın çevresinde eyyamcı bir grup var. Akşamları meyhaneye giden, alemler düzenleyen, gayrimeşru eğlenceler düzenleyen bir grup. Belli ki bunlardan bir hayır gelmez. Onlara takıldığında o da onlardan biri haline gelecektir. Demek ki kimin kimlerle olduğu son derece önemli. Cinni şeytanları görmüyoruz ama insi şeytanlar etrafımızda gözle gördüğümüz varlıklar. Her iki şeytan arasında, görülen ve görülmeyen arasında bir alaka var. O gözle görülmeyenler, gözle gördüğümüz insan suretindekilere kışkırtmalarda bulunuyorlar, onları teşvik ediyorlar. Bize düşen Allah'ın hizbinde yer almak ve Allah'ın inayetine mazhar olmak, böylece insi ve cinni şeytanların şerrinden korunmak. Cenab-ı Hak hepimizi insi cinni şeytanların şerrinden muhafaza eylesin.